Abidik gubidik bir işmiş. Bir kere bu iş benim için çok önemli. Melda halama en güzel ödevi ben vermeliyim.
Benim ödevimden güzel olması mümkün değil canım. Çünkü benim ödevimde kullandığım dosya kağıtları birinci hamur kuşe kağıt. Seninkilerse ha, hamurun ta kendisi. <laughs>
Çok ayıp yavrum, çok ayıp. Memleketimiz için böyle kederli, böyle acılı bir günde koridorlarda hayasızca gevrek gevrek gülmek.
Müdür bey, rahmetlinin kemikleri şimdi sızım sızım sızlıyordur değil mi?
Tabii canım, sızlamaz mı?
Hocam ne diyorsunuz siz, ne kemikleri?
Bilmiyor musun? Hulki hocam, sen fizik dersinde çocuklara bugünün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapmadın mı?
Müdür bey, inanın bugünkü dersin konusu buydu. Bugün öğretecektim.
Yavrum, bugün dünyanın önde gelen fizikçilerinden, memleketimizin yetiştirdiği en güzide bilim adamlarından bir tanesinin ölüm yıl dönümü yavrum. Şevki Ziya Mahmuz.
Ay hocam bir kişi diyorsunuz, üç kişi sayıyorsunuz. Şevki, Ziya, Mahmuz. Aa, <laughs> şimdi anladım. Bunlar üç kişi değil. İki kişi. Çünkü Mahmuz diye bir isim olmaz. Ah, o Ziya Bey'in soyadı değil mi? <laughs> Evet.
Hulki hocam, sen çocuklara kurdelelerini ver. Ben dışarıda biraz hava alacağım.
Hay hay müdür bey. Onu çok özlüyoruz çocuklar, çok. Al yavrum. Çok özlüyoruz onu, çok. Al yavrum.
Ya iyi de bu Şevki Ziya Mahmuz kim?
Al yavrum.
Benim de hiçbir fikrim yok.
Sana soran olmadı. Ay ne yılışık şeysin sen ya. Her fırsatta bizimle muhabbet etmeye çalışıyorsun. Ama daha çok yol kat etmen gerekiyor canım, çok. Beşinci hamurdan dörde, sonra üçe, sonra ikiye, sonra bire terfi etmen gerekiyor. Sonra kuşekat sınavını geçeceksin de ondan sonra belki. Anladın mı? Hadi yürüyün kızlar.
Hı, bugün de herkes bir alem ya.
Ne haber Ayşegül? Var ya, tarih ödevi için müthiş bir fikrim var.
Benim daha müthiş bir fikrim var. Bak. Bu on sayfanın her birinin üzerinde e, bin dokuz yüz doksan yediden iki bin altıya kadar yıllar var. Altlarına o sene mezun olan öğrencilerin resimlerini koyacağım. E, ne demişler? Bir okulun tarihini yazan o okulun öğrencileridir.
E, süpermiş. Ama resimleri nereden bulacaksın?
Ya. E, sağ olsun Selim bana son on senenin yıllıklarını bulacak. Ne fedakar çocuk değil mi?
Hmm, evet.
Neyse bir Selim'e bakayım.
Tamam.
Selim.
Şşt.
Evet arkadaşlar, devam edebilirsiniz.
Selim, ne oldu?
Demin müdür Dilaver geldi. Ünlü bilim adamı Şevki Ziya Mahmuz'un ölüm yıl dönümü anısına bizleri dört buçuk dakikalık saygı duruşuna davet etti.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Aranızda Şevki Ziya Mahmuz diye bir bilim adamı duyan var mı?
Ayşegül sus. Zaten iyiyiz o konuda, sus.
Ne?
Müdür Dilaver de aynı soruyu sordu ama kimse bilemedi.
Ben diyorum eğitim şart diye. Bir tane hoca olmaz ki. Ülke hoca nereye kadar? Fizik fizik olmaz.
Ayşegül, ya bu bizim sınıfa yeni bir kız gelecekmiş, biliyor musun?
Yok hayır.
Toygar okuldan atılıyor diye müdür Dilaver yeni birini almış. Bugün gelecekmiş o.
Aa, gelsin bakalım.
Kim acaba? Koş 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 koş
Gel.
Koş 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 yarışı. <laughs> Gel buraya. Gel buraya.
Beyler, bizim müdür Dilaver'in sinsi planı ortaya çıktı. Yarım gün devamsızlıkta, ondan sonra aynen sepet havası şut. Hiçbir dersi kaçırmamamız lazım. Ama ben onu yirmi mumlu pastayı yedirtmeyeceğim. Yedirtmeyeceğiz değil mi çocuklar?
Evet abi.
Evet. Ya Toygar abi, aslında biz bu rapor olayına girebiliriz.
O kadarını ben de akıl ediyorum Naci. Ben istersem ayda üç defa apandist ameliyatı, iki defa da bademciklerimi aldırdığımı gösteren rapor verebilirim. Ama vermiyorum. Niye? Bir sorun niye?
Niçin abi? Niye?
Çünkü ben kimseye okulu babasının torpiliyle bitirdi dedirtmem. Bu okulu ben kendim bitireceğim. Öyle ya da böyle bitecek. O müdür Dilaver'i de bitireceğim. Neyse, içeri geçelim çocuklar.
Oğlum bitiremeyecek miyiz biz bu okulu ya?
Bilmiyorum ki oğlum.
Ay çok pardon. Çok çok özür dilerim. Çok affedersiniz. Çok, ay, ay, ay. Ay, çok pardon. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ay. Oh, oh, oh. Geç kaldım.
Kim acaba? Gerçekten merak ettim.
Bilmiyorum ki, işte sana sordum.
Aa Ayşegül bak bak buradayım.
Aa inanmıyorum. Her gün oturduğumuz sırada sen. <laughs> İnanmıyorum Ceren.
Her gün her sabah aynı iğrenç espri. Bunların ikisi de manyak.
Ne haber Cenk?
Bu numaraları
Ayşegül gördün mü?
Pardon da neyi gördün mü? Cenk seni resmen küçük bir el hareketiyle başından savdı. Cevap bile vermedi. Anla artık anla. Zerre kadar sallamıyor seni. Aa, yalan mı Cenk? Söyle de hepimiz rahatlayalım.
Üzülme.
Ceren. Ceren. Biz Murat'la oturup konuşuyorduk. Yok öyle bir şey yani.
Bak.
Yoksa gelirdim ben. Ben de gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ne haber Cenk?
İyi. Ayşegül, e, sen bugün burada otursan olur mu?
Tabii tabii.
Ben burada oturabilir miyim? Bir sakıncası var mı?
Ne haber Cenk?
Tamam.
Selim, yıllıkları getirdin mi?
Yarın getireceğim.
Aa, o zaman ben bunu boşuna getirdim.
E olsun, bir bakayım.
Tamam. Ama henüz bir şey yok.
Evet.
Açılın, açılın, açılın. Aa, aa, ay, ay, çok çok pardon.
Ay.
Ben şey bir acele ettim böyle.
Ayşegül Hanım nasılsınız?
Aa! Oğlum ne sakar şeysin sen öyle ya.
Hı?
<laughs> İnsan yürürken önüne bakar. <laughs>
Bir yerine gelmedi değil mi?
Yok hayır ama dosyam.
Şey, A- Ayşegül Hanım ben istemeyerek.
Yok bir de isteyerek yapsaydın ha? Bir özür dileyeceksin herhalde.
Dileyeceğim. Maydanoz olmazsan dileyeceğim.
Oluyorum var mı?
Var.
Bak hala özür dilemiyor.
Dileyeceğim. Biriktiriyorum. Önce çayı döktüğüm için dileyeceğim. Ondan sonra da seni dövdüğüm için özür dileyeceğim.
Görelim bakalım nasıl özür dileyeceksin.
Selim!
Hop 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 hop. Çekil çekil çekil.
Siz durun, siz durun.
Dur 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 dur.
Ayrıl yavrum, ayrıl, ayrıl. Ayrıl.
Selim sakin ol.
Ayrıl. Otur yavrum, otur, otur, otur. Geç yavrum, geç.
Gel şöyle.
Geç, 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 geç. Sen de geç, sen de geç.
Neyse hadi.
Bu ne yavrum? Kahve burası ya. Geç yerine, geç. Geç, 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 geç yavrum. Geç, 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 geç.
Selim boş ver sen onu.
Sen de geç. Geç yavrum, geç. Hiç yakıştıramadım size. Koskoca Şevki Ziya Mahmuz'un ölüm yıl dönümünde yaptığınız terbiyesizliğe bak. Ya ölüye de mi saygınız yok yavrum sizin ha? Hiç yakıştıramadım size. Hiç.
<laughs> Ben Rüya.
Sen kimsin yavrum? Ha?
<laughs> Sınıfa yeni geldim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Geçeyim.
Geç, geç. Sen geç. Hop.
Merhaba Sakar çocuk. Sıkış bakayım şöyle, sıkış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.